Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün iyi bir gün. Arkadaşlar balya makinesini satılığa koydum. Şimdi bu küçük gelir diye bir büyük alacağım TR6'ya göre. Ben bir Taner'i arayacağım. Taner'le diyeceğim de. Arkadaşlar bununla düzleştirici atayım diyordum da bu motor ön dikiyor. Nasıl neyse bunu da çekeceğim ben. Arkadaşlar bunu satmamı istiyorsanız 188'i 10 like gelsin videoyu. 10 like. Vereyim ve yeni büyük motor alayım diyeceğiz. Yani bunu da satasım yok Allah arkadaşlar ya. Çok seviyorum. Takasa gireyim desem gireyim. Ya da vazgeçiyorum. TR6'yı satılığa koyacağım. Vazgeçip şunu koyacağım. Zaten onu aldım üstüme. Onu satsam mı satmasam mı? Kepçeli motor da lazım da. Yok ya. Ya 188'i mi satsam? Arkadaşlar lütfen izliyorsunuz. Like atıp atmıyorsunuz. Abone olmuyorsunuz. Yorum yapın sadece. Bunları satayım. Büyük bir motor mu alayım yoksa bunların hepsi dursun. 3 motor dursun ve dördüncü motoru alayım mı? Yazın lütfen. Bir de 10 like gelsin. Ve abone olun. Abone olmak ve like atmak ücretsizdir. Devam edelim biz. Ben bir Taner arayayım. Alo.
Efendim.
Ya Taner senin şeyi ödünç alsam sorun olur mu?
Ne lan, kepçeli mi?
Kepçeli değil. Sende bir motor vardı.
Hangisi?
Ya Fendt miydi? Neydi ya? Masaydı değil mi?
Allah bende bir tane bende bir tane Massey var, o da 8S mi?
Bugün
9 he lan 9S.
9S aldın. He. Ya ben de şey diyeceğim. Tarla sürmeye gidiyorum. Ya 188'i satasım yok var ya.
E ben alayım senden, en azından ele gitmez.
Vallahi ya. Bir düşüneceğim. Bayağı bir dursun. Şu kepçeli aldığım var ya.
He.
O duracak. TR6 belki satışa koyarım ama bilmiyorum. Koymaya da bilirim. Ama hiç niyetim yok TR6'yı koyasım. Biliyorsunuz mu? Biliyor musun?
Bir de.
Koymayacağım.
Ya şey satmamak için ben geleni yapıyorum da.
Geri. Vallahi senden almayı başardım ama.
Zorundasın.
Yeni aldığımız tarlayı içelim ama sürelim. Vallahi arkadaşlar. Allah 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 Allah. Şöyle geri gel geri gel. Şuradan başlayalım. Ya şey neydi? Balya makinesi satıyorlar. Satan birisini biliyor mu galeri?
Galeri bilmiyorum da. Arkadaşlar şimdi
Ne Holland lazım bana.
ha, onlar
<laughs> Hadi TR6. Dur, beklemeye aldım neden? Neden ki? Arkadaşlar biz sürmeye devam edelim. Arkadaşlar gerçekten diyorum. Lütfen like atın. Ücretsiz. Abone olup like atmak ücretsiz. Lütfen atın. Ha, açtı. Lan niye bekletmeye aldın?
Motorun yağını değiştiriyordum da.
He, öyle mi?
He.
Ne Hangisini?
Motora yağ dolduracaktım. Ya onlar var ya bende.
Ya sen de 160 senin 168'likte var ya, ona ne oldu?
Kepçeli, kepçeli. Yok lan, onu çıkardım elimden.
Sattın.
He, ikinci elde.
Kaça verdin?
150.
150'ye. O motor şu an 350 milyar.
He. Anam sırf elimden çıksın diye uğraştım biliyor musun?
Anne.
He.
İşte anan mı dedi sat diye.
He.
Niye?
Anam köyde işine yaramayacakmış. Sat dedi, sattım ben de. <laughs>
Hadi la TR6. La TR6 sen çekemiyor musun lan bunu?
Neyle altılı pullu muydu mi?
He, altılı altılı.
Ha.
Zorlanıyor bak, zorlanıyor.
Lan beşli alsana sen de.
Beşli almam. Bir tane beşli vardı, kromdu.
Ha.
Çok kötüydü. Çok kötüydü. Hadi TR6.
Motor büyük.
TR6'yı mı?
Ha.
TR6'yı değiştirmem asla.
Niye oğlum, ilk aşkım bu TR6.
Vallahi ben bunu satmam dayı. Bu benim en sevdiğim motorum. Neler yaptım neler. Bu bayağı işimi görüyor benim.
He tamam, bir şey demiyorsan kapat.
TR6'yı sana satayım diyorum.
Yok, ben TR6 soğudum.
Niye?
Arkadaş da vardı. Aldığını sıfır aldı. Aldığının günde sanayiye düştü.
O.
Motor yedi.
Benimki vallahi bana sattığın günden beri motor hiçbir şey yok. Biliyor musun? Yağını suyunu değiştirtmeye gideceğim ya. Bir de 188'i götüreceğim sanayiye. 188'in de yağ ve suyu değişecek. Yağla suyuna bakılacak ya. Bir de frenlerine baktıracağım ya, arka çok şey yapıyor motor.
Ne? 88 mi?
TR6 ile beraber götüreceğim.
Kamyonet kirala. Doldur yükle arkasına götür.
Allah Allah, gaz yemiyor. TR6 gaz yemiyor.
<laughs>
Çok mu komik oğlum? Bak sesin geliyor. Ne oluyor lan? Niye gaz yemiyor bu motor? Gaz yemiyor.
Şanzımanı hava filtresi.
Ya kardeşim nasıl şey? Dur bir dakika. Hadi yeniden deneyeceğim. Hadi yedi, hadi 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 hadi. İleri az bir şey gidiyor, direkt bırakıyor kendini bak. Bak geri de ileride çok az gidiyor. La Allah Allah, motor ne yapıyor la?
Hadi la. Kalk la hadi. La TR6. Lan TR6 altı gaz yemiyor. Lan. Gaz pedalına basıyorum yemiyor. Arkadaşlar bir dakika biz bir halledelim. Arkadaşlar sorunu çözmeye çalıştık hala olmuyor. Şey Taner de bir yere gitti. Allah Allah, niye almıyor bu kız? Arkadaşlar görüyorsunuz 1-2 yapıyor durmuyor. Hadi la. Niye gaz yemiyor bu motor? Gaz yemiyor. Bunu sökeyim ben. Şöyle şöyle. Tamam. Ben bu motoru kıyıya çekeyim arkadaşlar. Bir şekilde yardım isteyeceğim. Şeyden, çiftlikten. Çiftlikten yardım isteyeyim de. Hemen kıyıya çekeyim. Taner.
Hı.
Bu gaz almıyor bu motor. Gaz yemiyor. Ne olduysa.
Gaz yemiyorsa buraya nasıl çektin lan?
Ya çek. İyi aldık.
Ha.
Çektik şu şeyleri. İteklediler, Allah razı olsun. Motor gaz yemiyor. Ne yapacağım? Bu tarla yarım kaldı.
Kapıyı aç.
Açtık baktık.
Hava filtresine baktın mı? Belki dolmuştur o.
Baktım. O motor çalışıyor da gaz yemiyor bir tek.
Geçmiş olsun o zaman. Gaz hortumunu takip etsene. Depoyla olan gazı.
1-2 yapıyor, 1-2 1-2 yapıyor. Geri giderken de 1-2 yapıyor. Ondan sonra yapmıyor.
Pullukla alakalıdır o. Ağır ya.
Yo yo gitmiyor. Böyle de denedim gitmiyor.
Ha.
Ve arkadaşlar biz bir çekiciyle götürek bunu. O zaman. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ve devam ediyoruz videomuza yani. Neyi var diyeceksiniz TR6'nın? Neydi ya? Taner hatırlıyordur, ben unuttum. Taner varan. Alo.
Oldu.
Ya benim o TR6 neyle bu şey olmuştu.
Gaz teli var ya.
He.
Kopmuş, senin gaz teli de iyice alta düşmüş ya.
He, o gaz telinin bağlı şey olduğu yer patlamış dedi ya adam hem.
Altlarda
Onu falan değişecek bir ay durur değil mi o?
bir ay durur. Yok oğlum.
Bir ay. Bir ay durur o bir ay.
Malzemenin götürmesi zaten bir ay sürer.
Yani ne zamana biter?
Bir buçuk aya kadar.
Yani bayağı şey yapar diyorsun. Ya bir 188'de şey yapıyorum şu an.
Yanmıyor mu lan o güneşin altında?
Ya kavruluyorum kavruluyorum. Şapka bile olmasına rağmen kavruluyorum. Şimdi ben
Ben sana bir kabini bulalım.
ya bunu vermem ben.
Tenteli tenteli. Yok abi dursun ya. Ben sana bulurum.
Ya da buna pense yapar. Ya da gerek yok ya, böyle iyi.
Evin kimsesinden vereceğim sana. Bundan bir tane tenteli.
Ne yoktur lan. Üretmiyorlar burayı.
He. Görmen lazım, görmen. Vallahi ön dikiyor motor baylarda. Şöyle yapalım. Hadi bakalım. İndirek gibi. Düzleştirici atacağız bir de bu tarlaya.
Lan sen niye böyle çubukla uğraşıyorsun lan?
Öyle.
Ben öyle şey var benim arkadaş.
Ne?
Benim traktörü alıyor. Buraya atıyor parasını veriyorum gidiyor.
Hı.
Bunlarla kendim uğraşamıyorum çok. Yani galericiye de malzeme abi ayarlıyoruz ya. Yok lan benim bir arkadaş daha var ya.
He.
Ona veriyorum.
Ya bunu ya ben nasıl yapacağım? Bitmez bu. Uğur sabaha kadar bitmez vallahi. Şu an kara duman atıyor. T6 ile geleyim diyorum. Onunla ineklere saman veriyorum.
Ya ön ağırlığı sök de getir. Ona kepçenin
Kepçeyi söktüydüm zaten ya. Pulu onunla götürdüydük. Yetişemiyor yok ya. Onun mazotu bayağı az. He. Deposu dolu olsaydı onunla süreceğim. Senin yanında kim var ya?
Onlar kardeşim var.
Damla.
Hmm.
Bir ver telefonu.
Verdim.
Damla.
Efendim.
Ne yapıyorsun?
İyiyim sen?
Ne yapayım, ben tarlayla uğraşıyorum şu an. Hadi 180. Abo şamla. Nasıl gidiyor?
Ses de geldiği gibi yani. Senin telefondan ses geldiğine göre de
Tarladayım şu an.
para
Motordan geliyor motordan.
188'de sürüyorum. TR6. Abin anlattı değil mi sana?
belli belli.
TR6.
Zaten yanındaydım. Hep her şeyi duydum.
Evet gördün zaten TR6 hastanelik oldu.
Hoparlör. O kısmını hatırlatma valla.
Ya nasıl oldu ben bile anlamadım.
Yok.
Evet de pistonu falan çatlaklanmış.
Çok şükür.
Pistonu çatlatsaydı da
Şom ağzımı açtım işte.
var ya pistonu çatlatsa
Allah'tan yüksek lan şimdi yo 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 demeyeyim demeyeyim. Gel.
188 satarsan gene parasını ödemezsin. Ya altı satsan gene çıkartamazsın pistonun parasını.
Lan ne oluyor, motorun önü kayıyor. Görmen lazım buraları damla damla. Ne yapıyorsunuz? İşler iyi gidiyor mu? Taner.
Hı.
Senin hanım ne yapıyor la yenge?
Ne yapsın o da? <laughs>
Evde bulaşık yıkıyor değil mi?
Evet evet.
La bir ben evlenemedim anasını satayım. Bir sen evlendin.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Buluruz sana da.
Ya buluruk deme. Yaşım kaç, başım kaç. Şimdi birisi beni böyle görse var ya acınır bana.
Aynen öyle.
Ya yengeye bir ver telefonu. Diyeceğim de yenge yok deme.
Yenge arkadaşı ya dışarı çıktı, işi varmış.
He ben. Ya 188. Hadi lan.
Hadi kolay gelsin sana.
<laughs>
Abi.
Kapat telefonu, kapat.
Ya yenge hanımı söyleyince arkadaşlar hemen şey yapıyor burada. Şöyle hadi hadi. Hadi yavrum, hadi yavrum 188. Arkadaşlar ben biraz yarı yapayım öyle geleyim. Arkadaşlar kusura bakmayın, ananı satayım dedim. Yani o küfür sayılmaz. Kusura bakmayın, ağzımdan kaçtı. Çok özür diliyorum. Arkadaşlar hala yarım edemedik tarlayı. Biz tarlayı bitirelim. Ben videoyu burada bitireyim. Uzun tutmayayım, hemen düzleştirici atarım. Burayı sürüp gel. Şöyle bir bitiş yapalım. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Tabii ki ücretsiz ve yorum yapın. Lütfen. Hadi bay bay.